Ev kadınlarına emeklilik hakkı için Ekim ayına işaret edildi. Kadınlar prim ödeyerek emekliliğe kavuşabilecek. Ödemelere devlet de destek verecek. Ayrıntılar Meral Dağlılar ve konuğunda.
Ekim ayı itibariyle de aslında düğmeye basılmış olacak. Yanımda Takvim Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Faruk Erdem var. Ee, sizlerden dinleyelim bu müjdeli haberleri. Ee, ne bekliyor bizi?
Evet, bunun hazırlığı aslında bir süredir devam ediyordu. Aile Koruma Kalkanı e, çerçevesinde bir destek. Aslında bunu üç adımlı düşünebilirsin. Birincisi işte çalışma imkanı bulmuş ama sonra evlenmiş, çoluk çocuğa karışmış ve primini tamamlayamamış ev kadınlarını e, ilgilendiriyor. Ya da hiç e, çalışamamış, hiç prim biriktirememiş e, ve şu anda da çalışma imkanı bulamamış ev kadınlarını. Dolayısıyla birinci adımda bu ev kadınlarına bir sosyal güvence kazandıracak bu destek. Yani sigortalı olacak. Bakmakla yükümlü olduğu çoluk çocuğuna, annesine, babasına hastane hizmeti, sağlık hizmeti de vermiş olacak. Birinci adım bu. İkinci adım e, bu sosyal güvenceyle birlikte bir emeklilik imkanına kavuşmuş olacak. Onu da biraz sonra detaylarını anlatacağım. Üçüncü adımda ise bu emeklilik için gerekecek primlerin bir miktarını, daha doğrusu üçte birini devlet karşılayacak. Dolayısıyla bir, sosyal güvenceye kavuşacak, iki, emekli olacak, üç, emeklilik primlerini devlet karşılayacak. Şimdi sosyal güvenceye kavuşma meselesi isteğe bağlı sigorta ile olacak. Dolayısıyla Bağkurlu olacak. Ee, o yüzden de e, bu sistem devreye girmeden önce de aslında e, isteğe bağlı sigorta şu anda uygulanıyor ama prim desteği başladığında ödemeler daha kolay olacak. O yüzden sistem devreye girdiğinde daha önce çalışması olanın biraz daha avantajı olacak ya da çalışması hiç olmasa da gidecek ve isteğe bağlı sigorta yaptıracak. Dolayısıyla bir sosyal güvenceye kavuşmuş olacak. İkincisi, bu primler ödendikçe emekli olacak Bağkur'dan. Ee, burada da en az on beş yıllık, yani beş bin dört yüz günlük bir prime ihtiyacı olacak. Eğer daha önce bir çalışması varsa ve biraz da primi varsa bunu tamamlamak daha kolay olacak. Ama hiç yoksa yine on beş yıllık bir ödeme yapacak. Üçüncüsü ise devletin vereceği üçte bir destek. E, bugünkü brüt asgari ücretten düşünürsen işte sekiz bin yedi yüz lira civarında bir prim ödenmesi gerekiyor. Bunun üçte birini işte iki bin yedi yüz liranın üzerinde bir miktarı devlet karşılayacak. beş bin beş yüz lirasını da ev kadını kendisi ödeyecek. Dolayısıyla daha az ödeyerek daha az sürede emeklilik imkanına kavuşacak. Bir sonraki adımda ise kadınların daha doğrusu annelerin çocuk sayısına göre bir fiili hizmet zammıyla bu emeklilik yaşlarının ve primlerinin geri çekilmesi de söz konusu olacak. Nasıl olacak? Yani şu anda uygulanan fiili hizmet zammı var, yani yıpranma payı var. Bunun benzeri bir sistem ev kadınları için olacak. Dolayısıyla ev kadınlarına her ödedikleri primin karşılığında gün verilecek devlet tarafından. Diyelim ki yılda doksan gün verildi. dört yıl prim ödeyeceksiniz, beş yıl ödemiş gibi görüneceksiniz. Dolayısıyla bu bir yılda yaş şartı olan işte elli sekiz ise ondan düşülecek, elli yedi düşecek. Bu primler arttıkça yaş geriye gelecek, primler çoğalacak, emeklilik daha erkene alınmış olacak.
Evet, ev kadınları için aslında bu önemli hususun hem kazanımlarını hem de detaylarını konuşmuş olduk diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım.